Merhaba arkadaşlar, Din Felsefesi lisans notlarıma devam ediyorum. Metafizik kötülük, kötülük probleminden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. İlk ifadeyi ilk kez Leibniz kullandı. Evrenin sonluluğu ve sınırlılığı olgusuna işaret etmektedir. Leibniz'e göre ahlaki ve fiziksel kötülüklerin temelinde metafizik kötülük bulunmaktadır. Ahlaki ve fiziksel kötülüklerin temelinde metafizik kötülük bulunmaktadır der. Yaratılanın sınırlı oluşu, onun özünün bir parçası oluşu, sonlu varlıklar yetkin değildir, zifiri karanlığın ışığa ilintisi gibi örnek vermiş. Dante Alighieri ilahi komedyanı Tanrı'dan ayrılış olarak söylüyor. Spinoza kötülüğün sadece insanın hayal gücünde mevcut olduğu görüşündedir. Kötülüğün reel varlığını inkar eder. Kim hayal gücü der kötülük için? Spinoza. Ünlü filozof Leibniz, Gazali'nin cümlesini tekrar eder. Bu alem dünyanın en iyisi, kötülük problemi için de dört önermesi vardır. Bunlar: Tanrı en iyi yolu seçmiş, Tanrı en iyi yolu seçmemiş. Mümkün olan alem en iyisi der. Kudreti, bilgisi ya da iyiliği eksiktir. Metafizik kötülüğe ilişkin somut bir örnek koymak mümkün değildir. Üç türlü kötülük vardır. Doğal kötülük, evrende meydana gelen, ahlaki kötülük, insan eylemi sonucu, metafizik kötülük, dünyada var olan kötülüklerin evrenin yaratılmasından dolayı kendisinde bulunan sınırlılık ve eksiklik. Teodise ne demek? Teodise kavramı Yunanca tanrı ve adalet anlamına gelen iki kelimenin bir araya gelmesi. Bu görüşte Leibniz'e göre atfedilir. Tanrı'nın adaletini ve haklılığını savunma anlamında kullanılır. Kötülük problemi karşısında sorun çözme, özgür irade. Özgür irade, Agnosti Yaranusçu Teodise'de hür ve irade konusu, özünde iyi olan evrene kötülük girmesi, melek insan. Ne diyor? Melek ve insan girince evrene kötülük girdi diyor Augustin. Bu melekler kötülük yapmaz. Bu şekilde bir örnek vermiş. Deist ve teist anlayışına karşı felsefi bir tepki olarak gelişen anlayışa panteizm denir. Deist ve teist anlayışına karşı felsefi bir tepki olarak gelişen anlayışa da panteizm denir. Kötülük problemlerine karşı ortaya koyulan çözümlere teodise denir. Kötülük problemlerine karşı ortaya koyulan çözümlere teodise denir. Panteist anlayışına doğuda veda panteizmi denir. Doğuda ne denir? Veda panteizmi. Panteizm, Tanrı'nın var olan her şeyle birbirinden ayrılmaz bir birlik şeklinde özdeştirilmesi demek. Panteist düşüncenin en önemli özelliği Tanrı ile alemi bir ve aynı şey olarak görmektir. Tanrı ile alemi bir ve aynı şey olarak görmektir. Panteist anlayış, teist anlayıştan iki noktada ayrılır. Tanrı aleme aşkın değil, içkindir. Tanrı ile diğer varlıklar arasında temel bir ontolojik fark yoktur der panteizmciler. Katı determinizm, ılımlı ya da yumuşak determinizm. Katı determinizm ne demek? İnsanın evrenin bir parçası olmasından dolayı yapıp etmelerinde bir takım olgu ve olaylar tarafından belirlendiği insana özgürlük alanı bırakmamaktadır. Ne yapmaz katı determinizm? İnsana özgürlük alanı bırakmaz. Ilımlı ya da yumuşak determinizm ise evrensel bir nedenselliği kabul etmekle birlikte insanın da nedenler arasında sayılması gerektiğini ileri sürerek belli bir özgürlük alanı tanır. Yumuşak ılımlı determinizm insana belli bir özgürlük alanı tanır. Teodise kavramı Yunanca tanrı ve adalet anlamına gelen iki kelimenin bir araya gelmesi bu görüşte Leibniz'e atfedilir. Tanrı'nın adaletini ve haklılığını savunma anlamına kullanılır. Kötülük problemi karşısında sorun çözer. Özgür irade, Agnostik Irenaeusçu teodisesinde hür irade konusu özünde iyi olan evrene kötülük girmesi melek ve insan diye örneklemiş. Agustin'in bu düşüncesi çağımız düşünürlerinden Alvin Plantinga tarafından yeniden ele alınmıştır. Yani Agustin insan ve meleği kötülük girmekle evrene suçluyor. Irenaeusçu kötülüğe pozitif bir anlam yüklemiştir. Tanrı insanı başlangıçta kendisinden belli bir bilişsel mesafede yaratmıştır. İnsanlar özgür iradeyi kazanmış bir şekilde yaratılmıştır. John Hick de kendi özgür iradesiyle yaratıldı demiş. John Hick de insan kendi özgür iradesiyle yaratıldı. Tarihsel açıdan baktığımızda 17. ve 18. yüzyıla kadar giden ve ilk muharrik olarak Tanrı aleme hareket verdiği gibi alemi yaratmadığı ve ona bir müdahalesi de bulunmaz düşüncesi Deizm ve Aristoteles. Tanrı alemi yaratmadığı ve ona da bir müdahalesi bulunmayan diyen Deizm ve Aristoteles. Tanrı'nın gelecek olayları bilmesi insanın hürriyeti için bir sorun oluşturmadığını savunan İslam filozofu İbn Sina. Tanrı'nın gelecek olayları bilmesi insanın hürriyeti için bir sorun oluşturmadığını savunan İslam filozofu İbn Sina. Tanrı olmuş bitmiş bir yapıyı uzaktan seyreden bir gözlemci değildir. Geleceğin bir gerçekler sahası olarak değil, bir imkanlar sahası olarak Tanrı'da var olduğu ileri süren süreç felsefesine mensup düşünür Muhammed İkbal. Muhammed İkbal süreç felsefesine mensup düşünür Muhammed İkbal.
İkbal. Muhammed İkbal ne diyor? Tanrı olmuş bitmiş bir yapıyı uzaktan seyreden bir gözlemci değil. Geleceğin bir gerçekler sahası olarak değil, bir imkanlar sahası olarak Tanrı'da var olduğunu ileri süren süreç felsefesine mensup düşünür Muhammed İkbal. Başka türlü davranabilirdim şeklinde anlaşılan hürriyet kavramını reddeden Luther. Başka türlü davranabilirdim şeklindeki anlayış hürriyet kavramını reddeden Luther. Gelecekle ilgili bir hüküm bu ikinci anlamda zorunlu olduğu halde birinci anlamda zorunlu olmamaktadır görüşü Farabi'ye ait. Gelecekle ilgili bir hüküm bu ikinci anlamda zorunlu olduğu halde birinci anlamda zorunlu olmamaktır görüşü Farabi'ye ait. Başka türlü davranabilirdim şeklinde anlaşılan hürriyet kavramını reddeden Luther, insan iradesinin bir binek hayvanı gibi olduğunu, onun Tanrı'nın da şeytanın da sürdüğünü, biniciyi seçmenin ise insanın elinde olmadığını da ifade eden Luther. Yani biniciyi seçmek Luther'e göre insan iradesinde değil. Kendi tezini bir kralın hikayesiyle açıklamaya çalışan, insan hem bağımlı hem bağımsız bir varlıktır görüşünü dile getiren ünlü Fransız filozof Descartes, insan hem bağımlı hem bağımsızdır görüşünü dile getiren Descartes, kendi tezini bir kralın hikayesiyle açıklamaya çalışır. Orta Çağ Hristiyan felsefesinin en önemli filozofu Augustinus. Orta Çağ Hristiyan felsefesinin. Doğada var olan her şeyin Tanrı'ndan bir parça olduğunu, dolayısıyla insanın bu doğal düzene boyun eğmekten başka yapacağı hiçbir şey bulunmadığını tam bir determinizm anlayışıyla ortaya koyan panteizmin önemli temsilcisi Spinoza. Doğada var olan her şeyin Tanrı'ndan bir parça olduğunu, dolayısıyla insanın bu doğal düzene boyun eğmekten başka yapacağı hiçbir şey bulunmadığını tam bir determinizm anlayışla ortaya koyan panteizmin önemli temsilcisi Spinoza. Determinizmin anlamı, determinizme gelince ondan da bir takım zorluklar bulunmakla birlikte bunlar hürriyetin tanımında yaşadığımız zorluklar gibi değildir. Onun bilimsel tanımı, insan iradesi ve eylemleri dahil olmak üzere evrendeki tüm olgu ve olayların daha sonraki bir takım yeni olgu ve olayların nedeni olduğunu ve bütün olup bitenlerin kazai bir açıklamasının yapılabileceğini iddia eden felsefesi bir doktrindir. Olgu ve olayların nedeni olduğunu ve bütün olup bitenlerin kazai bir açıklamasının yapılabileceği ifade eden felsefesi bir doktrindir determinizm.
Determinizmin kısımları entelektüel, psikolojik determinizm, mantıksal tarihi determinizm, teolojik determinizm. Batı felsefesinde ilk önce savunan determinizmi Stoalılar, ilk savunanlar kimmiş? Stoalılar. Determinizmi ilk savunanlar Stoalılar. Stoa felsefesinde Tanrı ile evreni özdeştiren panteist bir anlayış bulunmaktadır. Bütün evren Tanrı ve maddeden ibarettir. Tanrı evren düzenine içkin olan ateştir. Seneca evrende olan nedeni Tanrı'dır der. Tanrı evren düzenine içkin olan ateş, Seneca evrende olan nedeni Tanrı'dır der. Yani evrende ne olduysa onun nedeni Tanrı'dır der kim? Seneca. Stoacılık Kıbrıslı Zenon tarafından kuruldu. Teolojik determinizm, evrendeki olgu ve olayların Tanrı'nın mutlak bilgisiyle belirlendiğini, her şeyin nedeninin Tanrı olduğunu ve bunların varlıklarını Tanrı'nın tayin ettiğini yönde sürdürdüğünü ileri süren bir determinizmdir. Yani evrendeki bütün olgu olaylar Tanrı'nın mutlak bilgisiyle olduğu, her şeyin nedeninin Tanrı olduğu, bunların varlıklarını Tanrı'nın tayin ettiği yönde sürdürdüğünü ileri süren bir determinizm nedir? Teolojik determinizm. William James, demirden evren diye nitelendirdiği büyük bir bütünlük sergileyen bu evrendeki her şey olması gerektiği gibi olmakta. Başka türlü gelecek tasarruf edilemez. Kim demiş? William James, demirden evren. William James, demirden evren. Determinizmle ilgili olarak ortaya çıkan problemlerin çoğu John Stuart Mill'den bu yana insan özgürlüğü konusuna yoğunlaşmış mekanik olaylarla belirlenmesi gerekmektedir. Erich Fromm, kötülüğü anlam kazanma uğraşında yaşamın kendi kendisine yönelmesi ya da bütünüyle mekanik şeylere duyulan hayranlık olarak nitelendirir. Erich Fromm, kötülüğü anlam kazanma uğraşında yaşamın kendi kendisine yönelmesi ya da bütünüyle mekanik şeylerle duyulan hayranlık olarak nitelendirir. Epikür, kötülük problemi felsefe tarihinde ilk defa hangi filozof tarafından dile getirilmiş? Epikür. Kötülük problemi felsefe tarihinde ilk defa Epikür tarafından dile getirilmiş. Erich Fromm tarafından da bütünüyle mekanik şeylere duyulan hayranlık olarak nitelendirilir kötülüğü. Erich Fromm, kötülüğü anlam kazanma uğraşında yaşamın kendi kendisine yönelmesi ya da bütünüyle mekanik şeylere duyulan hayranlık olarak nitelendirilir. Epikür ilk defa dile getirir kötülük problemini. Sistemleştiren kimdi? David Hume.